Altında birinci bölüm, iyi seyirler. Arkadaşlar bu arada favori zorbam bölümünün finalini yapmadan Toca Life'ım silinmiş. O yüzden bu bölüme geçtim. O zaman birinci bölümle başlayalım. Bir sabahtı. No no no. Oha oha. Oha oha. Diplerine girdi. Zaten şuradaki kız da benim gibi bir vampir işte. Ama vampirlerin en kötüsü. Hiçbir vampire göz yummam. Ne kadar da güzel gülüyorum. Oha. Kalacağımız yere hayvan getirmiş. Bana mı dedi o? Neyse. Her tarafta da çöp. Oh, kan sandım. Ay tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Bu tarafmış herhalde. Ha? Niye açılmıyor bu? Niye açılmıyor? Tövbe estağfurullah. Sakin ol. Allah. Sakin ol şampiyon. Ana. İnsan zannettik, köpek çıktı ya lan. Ne oluyor lan? Niye açılmıyor? Niye açılmıyor? Sakin ol şampiyon. Açılır herhalde. Bak bana öyle deme. Tövbe, Matrix'teki kızlara benzemiş. Ben senin <gasps> bulu yanmış. <laughs> Şimdi geç tatlım. Tövbe estağfurullah. Hey hey ahali, bu tarafa bakan bir yer yok mu? Bana mı dedi o? Tam da yemeğimi yiyordum. <laughs> Mikko yemeğim.
<laughs> Geliyorum. He, sonunda geldim be. Bu taraf niye açık değil? Açsanıza şunu. Kız sinir krizi geçirmiş. Vampirmiş herhalde. Aa, açıldı. <laughs> Bak ben vampirim. Bir kutumu uçarsın. Niye açılmıyordu bu? Ha? Bu hiç böyle olmuyordu. Ama kaç gündür etrafta sizin gibi bir vampir, yarı vampir öldürücü dolaşıyor. Lan. Ben dişlerimi kimseye göstermemek için kaç yıldır somurtuyorum, haberin var mı senin? Beyefendi. Görüşürüz. Ne oluyor lan? Bu açılıyor muydu? Ne sandın? Çekilin, mamamı yiyeceğim. Ham. Çok güzel. Bak şampiyon. Ben de kızmaya başladım. En sevdiğim müziği dinleyeyim. En sevdiğim müziği dinleyeceğim. Hem sinirliyim hem şeytan. Na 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 na. Artık burada. Şuradaki. Artık buradayım. Nana yuvanızı mahvedecek. Gündüz şeytan, gece üvey anne. Bu kabus hiç bitmeyecek. Allah'ım insanların. Ay, çok güzel bir çiçek. Keşke siyah olsaymış, daha güzel olurmuş. Bir tane daha yakacağım. Ay. <laughs> Acaba şu an ne açtı? Heh, açtı. Yanlışlıkla annemin telefonunu almışım. Bir şey olmaz. O annem benim. Biricik sevdiğim. <laughs> Şarkı başlıyor. Liyattik yapa. Ay Allah seni kahretsin. Liyattik baba. Niye bu kadar deli var? Bu ne? İğrenç. Kusacağım sanırım. Bu iğrenç. Birisi bu tarafa bir... Neyse. Ay iyice pislendim ben de.
Working hard, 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 hard. Bu ne? İsmi yarar belki ucu sivriymiş. You can me. Uraksi. Tövbe estağfurullah ya. Cün, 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 cün. Halay çekiyorum. Cün, cün, cün. Bitti. <laughs> Güzel miydi? Ay, ay, ay. Güzeldi bence. Seninle uğraşamayacağım. Vampir mi besliyorsun? Bu vampir mi? Bu hayvanın ismi vampir değil mi? Yarasa canım. Git bak, bilmiyorsan laf edemezsin. Ay tövbe tövbe tövbe. Aa, o ne? Bir amca var. Aa, selamünaleyküm amca. Gel patini öpeyim. Ne patisi be? Ay tövbe tövbe. Gözünün orta top olmuş. <gasps> Bunun dişleri var. Dikkat. Vampir. Ne oluyor? Bekle, bunun dişleri mi var? Gözü ultra mega toplanmış. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Dun, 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 dun. Gel lan, bunu kafanda patlatırım senin. Ha? Ne diyorsun? Vaa! Vampirini. Ay ben ne izledim? Ben ne izledim acaba? Aç şu kapıyı. Benden günah gitti. Vampirim geri çekildi.
Tut. Dur ses yapayım. Çıktı kaçık. Ağla. Aa. Dikkat dikkat. Dikkat dikkat. Aburi var ya var ya. Aburi var. Bekle. Biz vampirler silah kullanmayız. O yüzden sen bir sahte vampirsin. En azından. En azından da ne? Ben. Sen. Dişlerimi sana saplayabilirim, uçabilirim. Ayrıca gözlerimle insanları hipnotize bile edebilirim. Ama şu an 18 yaşındayım ve bu 22 yaşında oluyor. O yüzden şanslısın. Çattık ya. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modum düzelecek. Direksiyonu kırdım, nefesim bununla tükenecek. Ah. Son.